Türk havacılığının geleceği, insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'dan tarihi bir an. Bugün gökyüzündeki egemenliğimizin yeni perdesini aralıyoruz. Ülkemizin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, ilk mühimmatlı atış testini başarıyla tamamladı. Milli mühendisliğimizin eseri Kızılelma'mız, Roketsan'ın Teber seksen iki ve Aselsan'ın TOLUN mühimmatları ile hedefleri tam isabetle vurdu.
Üç, iki, bir. Bismillah, ateş.
Ülkemize ve milletimize hayırlı olsun. Peki bu milli ve özgün platforma sahip olmanın stratejik farkı nedir? Bu platform bize ne kazandırıyor? Milli ve özgün platformun farkını şöyle görmek lazım. Yabancı, insanlı bir savaş uçağına milli bir faydalı yük, mühimmat, pod ve benzeri entegre etmeye kalktığınızda yüz milyonlarca dolarlık fahiş maliyetler, sayısız operasyonel kısıtlama ve her adımda alınması gereken uzun, zorlu izinlerle karşılaşırsınız. Ancak Bayraktar Kızılelma gibi milli bir platformdaysa istediğiniz milli sistemi yabancı bir savaş uçağına entegrasyon bedelinin yüzde bir maliyetine çok daha hızlı ve hiçbir izne veya kısıtlamaya tabi olmadan entegre edersiniz. Kontrol tamamen sizdedir.
Bismillah, ateş.
Bu gurur verici platform milletimize bir kuruş dahi yük olmadan Baykar'ın tamamen ihracattan elde ettiği gelirlerden oluşan öz sermayesiyle ülkemize kazandırılmıştır. Tam bağımsız ve güçlü bir Türkiye vizyonuyla göklerdeki yeni nesil gücümüz Kızılelma testlerine hız kesmeden devam ediyor. Milli teknoloji hamlesi durmaksızın ilerliyor. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.